Kusura bakma Erdoğan, atı alan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti. Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin. Mertsen, yiğitsen, ufacık da olsa vicdan kırıntın varsa bu meydan okumama yanıt verirsin. Neymiş ahmak davası? Millet gülüyor, gülüyor. Bunu İngilizceye çevirip dış dünyaya anlatamıyoruz bile. Başka diller yetmiyor buna. Savcıya tehdit davası, bilirkişi davası, bir de üstüne kendinde olmayan diploma davası. otuz beş yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışan bu kişi yarın sizin kırk yıllık, elli yıllık tapularınıza, arabalarınıza, bankadaki paralarınıza diplomam gibi çöker. Bak buradan söylüyorum. Bugün bana, yarın hepimize iyi görün, iyi anlayın diye anlatıyorum milletimize. Bir de şu kravatı çıkarayım. Hep birlikte kolları sıvayacağız. Hep birlikte. Hep birlikte ceketimizi çıkaracağız. Milletin hakkını millete vereceğiz. Milletimiz bu ülkenin ve devletin tek sahibi olduğunu güçlü bir şekilde hissedecek, yaşayacak. Bu ülke bizim, bizim. Bu memleketin her nimeti bizim. seksen altı milyon insanın, bir kişinin değil. Millet herkesten büyük. O günden itibaren devletin bütün yöneticileri, her birimiz vatandaş karşısında haddini, hududunu bilecek. O günden sonra şu ya da partinin, bu partinin evlatları değil, milletin evlatları bu ülkeyi yönetecek. Eş dost akraba değil. Eş dost akraba değil. O günden sonra şu ya da bu şahsın, şu ya da bu partinin eşi dostu değil. Milletin evlatları, milletin ortak çıkarlarına uygun olarak yolunu belirleyecek. Partizanlığı söküp atmaya hazır mıyız? Bu partizanlık belasından kurtulmaya hazır mıyız? Kumpaslarla, kirli tezgahlarla, entrikalarla, fitneyle, fesatla kurdukları oyunu sizlere söz veriyorum.